Harika bir balık havuzları arkadaşlar denizde. Burada somon balıkları üretiliyor. Önceden dünyanın en kaliteli somonu İsviçre'deydi. Şu an Ordu'daymış arkadaşlar araştırmalara göre. Buradan bu kadarı gözüküyor. İleriye doğru çok var. Denizin üzeri sırf havuz dolu. Güzel, çok kaliteli somonlar üretiliyor Ordu'da. Alıp bakar mısınız arkadaşlar? Bahçede kendi kendine bitmiş kabak. Bir de kabak vermiş. Burada bir tane daha var. O ama dökülmek üzere sanki. Sararmış. Bir de ucunda var arkadaşlar. Gördünüz mısınız çiçekleri? Ne kadar güzel açmış sonbahar çiçekleri. Harikalar. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel eski şeyler, otantik küpler, değirmen taşları falan harika.
Vallahi onu mu yapamıyorum.
Sorunca unutuluyor. Ben çünkü Greyfurt'u hatırlayamadım yani. <laughs> Düşünsenize. Çok güzel oluyor burası çiçekler açınca arkadaşlar. Bakar mısınız? Kuru dallardan ne güzel yapmışlar. Vernikleyip. Ben de çok seviyorum böyle şeyleri. Bir ara uğraşıyordum aslında. Aa, bu şey. Bunun da ismini unuttum aha. Mandalina'nın çok minik bebeği. Reçel falan yapıyorlar.
Neydi ona ya? Ben de unuttum şimdi ismini.
Çok güzeller. Ay. Ne kadar güzeller, harikalar. Bayağı da var meyvesi üzerinde.
Bu sene çok.
Maşallah. Olsun ya, emek veriliyor. Hem de güzel, çok güzel çevreye harika. Hem kokusu çok güzel hem görüntüsü. Harika. Bakar mısınız? Çok güzeller. Harika olmuş bunlar. Gidip gelip bunlara ben bakıyorum. Çok sık gelmiyorum ama çok hoşuma gidiyor geldiğim zaman.
Bu da mor papatya bak.
Evet, bu papatyanın şeyi de cinsi de çok harikalar. Alabilir miyim bundan da?
Daldan bitiyor.
Daldan bitiyor, o yüzden dedim. Kırılmış zaten burada var.
Al al.
Şöyle.
O solanı değil de şunlar sağlam. Onlar olmaz.
Onlar bitmez mi?
Onlar bitmez.
Teşekkür ederim. Pembesi de var. Ay, her rengi var bunun. Çok teşekkür ederim.
Ay çok sağ olun. Ay Allah razı olsun.
Alelacele diktik.
Ama olmuş ya. Bir başka. Arkadaşlar sehpaya bakar mısınız? Kat kat. Ne kadar güzel. Siz mi yaptınız bunları da?
Hı hı.
Ay çok güzeller. Ben bunları görmüştüm. Evet, ön kapıya değiştiriyorsunuz sürekli herhalde şeklini. <laughs> Çok sağlık. İsteyen olursa size ulaşırız o zaman.
Tabii tabii. Her zaman.
Maşallah. Yedi veren galiba, çiçeği de var, bebeği de var.
Buyurun ye. Bir taraf şöyle hafif yarım avuç gübre etrafına at. Dibine değil de etrafına.
Ha, ben hiç gübre kullanmıyorum da bahçemde.
Şimdi kendine alabilmesi için ilk başta ver.
Ha, ilk baştan bir şey yapayım değil mi? Ay küpe bakar mısınız arkadaşlar?
İlk başta ver.
Eski küplerden. Pırıl pırıl da ne güzel muhafaza edilmiş.
Bunlar
Bu Şahsuvar amcalardan kalma mı?
hemen hemen.
Değil mi?
Tabii.
Çok güzeller maşallah.
Yani şu küpler 70-80 senelik.
Hmm.
Bak o değirmen taşları 150 senelik.
Ay çok güzel. Ay inanmıyorum.
O yukarıki büyük tüp 100 senenin üstünde.
Ama o zaten belli halinden o kadar.
Boyanıyor ya.
Ha, bakımı yapıldıra koyuluyormuş.
Katranlıdır içi.
Evet. Değil mi? Hamamla hamam oluyor demek ki.
Bu arkası kırılmış, şöyle geniş olur. Buradan da su akar.
Ha, bunun arkasında çukuru var, içi su dolu.
Tabii, tabii.
Aa, bak işte insanlar o çağda hani kendilerince yaşamlarını kolaylaştırmak için kendilerince bir teknoloji icat etmişler. Bu büyük değirmen mi?
Bu aşağıda deniz kenarındaki değirmenin taşı. Bu taşlar bundan 100 sene önce deniz araçları yine teknelerle Rize'den buraya getirilmiş.
Aman Allah'ım, nereden nereye? Ay ama o kadar güzel bir şey yapmışsınız ki tarihi yaşatmışsınız burada.
Yani bunların ustası Rize'de olduğu için
Tekrar hayat bulmuşlar. Gerçekten çok güzeller. Harikalar. Elinize sağlık. Çok hoşuma gitti. Ya bu sohbet de çok güzel oldu.
he.
O kadar istediğim bir şeydi ki. Harikasınız. Çok güzeller. <laughs> Ay çok mutlu oldum. E, eşi mi buradaki peki o taşın?
O alt taşı değirmenin, bu üst taşı.
He, bu öz taşı.
Alt taş ince olur, üst taş kalın olur.
Burada da küçük bebek taş var. Bunlar ev için değil mi? Gündelik kullan.
Bunlar el değirmeni.
He, gündelik kullanım için elde mısır, buğday falan bu şekilde dönüyor.
Bu da nereden baksan 70-80 seneliktir.
Değil mi? Vardır evet. Çok güzel olmuş. O kadar güzel dizayn etmişsiniz ki bakınca gerçekten insan şey oluyor. Tarihe gidiyor sanki. O zamana gidiyor. Ne kadar zorluk çekerek yaşamışlar. Hep emekle, insan gücüyle yapılmış birçok şey.
Tabii tabii.
Taş, koca taşı
100 senenin üzerinde bunlar ta Rize'den getirilmiş buraya.
Bunları deniz kenarından traktörle getirdim buraya. Başka türlü getirmem mümkün.
Eskiden zaten deniz yolculuğu varmış.
Evet.
Kayınvalidem de anlatırdı. Hani yol falan yoktu. Biz diyor yürüyerek hani buradan geçerdik.
Bunlar bu Karadeniz'de sahil yolu falan yokken buraya getirilmiş deniz yoluyla.
Evet, yokmuş sahil yolu. Doğru. Kayıkla gelen geliyor ya da yürüyerek ayak yoluyla gidiyor. Kuzucuk da çok güzel. Arkadaşlar bu gördünüz mü? Harika bir şey yapmış abi. Eline emeğine sağlık. Gerçekten bu zanaat muhteşem bir şey. Herkesin yapabileceği bir şey değil.
Selim'in eşi çok eski.
Tarihi eserleri toplamış çok yüzyıllardır gün yüzüne çıkmaya bekleyen tarihi eser gibi saklanmış değerleri abi gün yüzüne çıkarmış.
Evet, çok eski.
Gerçekten çok güzel maşallah. Bahçesi biraz hortumlar falan var. Bakım yapıyor çünkü kapıya. Burada işleri var. O yüzden malzemeleri çıkarmış. Biz denk geldik. Tamamen tesadüfen çekim yaptım. Sağ olsun izin verdi. Çok teşekkür ederim kendisine de.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bir sürü de çiçeğimi aldım.
Ben teşekkür.
Bir sürü fide verdi bana sağ olsun. Allah'a emanet olun.
İnşallah büyütürsün.
Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Çok teşekkür ettim.
Selim'e de selam söyle.
Aleykümselam. Çok da iyi güzel insanlar. Allah razı olsunlar. Çeşme arkadaşlar. Erenler Hayrat Çeşmesi diye bir çeşme. Yol kenarında gelen geçen su içsin diye yaptırdılar. Bu aile yaptırdı galiba. Tam bilmiyorum burayı. Ama yaptıranlardan Allah razı olsun. Ölmüşleri nur içinde yatsın inşallah mübarek cuma gününde. Evet, mandalina ağaçlarımız arkadaşlar. Burası da kayınvalidemin baba evi. Tadilatta. Tabii baba falan kalmadı da. Teyzelerine düştüğü için burası. Teyzeleri artık yaptırıyor buradaki yeğeni. Ön ayak oluyor. Burayı tadilat yaptırıyor. Dura dura artık iyice eskimiş herhalde. Yazlık için. Bismillahirrahmanirrahim. Bakar mısınız ne kadar güzel olmuşlar. Tam kızarmamış ama o evde de kızarır biraz. Güneş alan yerler kızarmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu güzelliğe. Salkım salkım. Ağaç tartmıyor artık. Mübarek. O kadar dalın ucunda kaç tane var? Of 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 of. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Muhteşem mandalinalar. Gördünüz mü arkadaşlar? Harika. Size görsel bakar mısınız? Dalları tartmıyor mübarek küçücük ağaçlarda.
Ay düştü. Düştü arkadaşlar. Bakar mısınız mandalinaları? Barek yaprak yerine mandalina vermiş. Değil arkadaşlar. Çok güzel. Burada bir tane de salyangozumuz var. Çürümüş. Dalında çürüyor arkadaşlar bazıları nedense. Kuş falan yiyor, bir şey oluyor. Bunları bu şekilde. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Videolarımı full izliyorum arkadaşlar, biliyorsunuz sürekli de belirtiyorum. Aynı şekilde benim videolarımın da full izlenmesini istiyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.